Yunuslar hakkında bunları biliyor muydunuz? Yunusların I Q seviyesi oldukça yüksektir. Problem çözme, taklit etme ve plan yapma yetenekleri vardır. Her yunusun kendine özgü bir ıslık sesi, adı, vardır. Diğer yunuslar bu sesi taklit ederek onu çağırabilir. Islıklar, tıklamalar ve vücut hareketleriyle karmaşık bir iletişim sistemi kullanırlar. Bazı yunuslar, tek nefeste on beş dakikaya kadar su altında kalabilir. Ancak genellikle beş sekiz dakikada bir nefes alırlar. Yunuslar beyinlerinin bir yarısını uyuturken, diğer yarısını aktif tutarlar. Bu sayede nefes almayı ve çevreyi kontrol etmeyi sürdürürler. Sosyal hayvanlardır ve genellikle on otuz bireylik gruplarda yaşarlar. Bu gruplara bakla, pod denir. Kendilerini aynada tanıyabilirler. Bu yetenek sadece çok az hayvanda görülür ve yüksek zeka belirtisidir. Bir dişi yunus doğum yaparken, diğer dişiler yardım eder ve yavruyu yukarı çıkararak ilk nefesini almasını sağlarlar. Tıpkı yarasalar gibi, ses dalgaları gönderip yankısını dinleyerek avlarının yerini tespit ederler. Bazı durumlarda yunusların boğulmak üzere olan insanlara yardım ettiği ya da köpek balıklarından korunduğu gözlemlenmiştir. Peki siz bunlardan hangilerini biliyordunuz?